Herkese merhaba. 3 Kuruş dizisinin 27. bölümünü geride bıraktık. Peki dizinin finali nasıl olacak? Kılıç'ın sonu geldi mi? Hepsini açıklayacağım. Geçen bölümü kısa bir hatırlayalım. Kılıç babası Baybars'ın ölümünden kendini sorumlu tuttu. Çetin babası Baybars'a benzemekten korkuyor. Kılıç ile Kartal'ın mezarlıkta dövüşmesi sonucu Halide'nin yaralanması hepimizi etkiledi. Halide'nin diziye veda etmeyeceği belliydi. Anneanne Saliha'nın Çetin'e yaptığı hamle Çetin'i kurtardı. Senarist bizi burada yine şaşırttı. Kılıç yakalandı ve gözaltına alındı. Kartal'ın bu durumdan Efe'yi sorumlu tutması, ne olacaksa Efe yüzünden olacak diye öfkelenmesi Efe ile Kartal'ı birbirine düşürdü. Efe'nin son hamlesi ve planı bizi şaşırttı. Çetin ve Şahin'in de dahil olduğu bir planda Efe ve Kartal Kılıç'ın sonunu getirebilir. Kılıç'la daha rahat yüzleşip intikam alacaklar. Finalde Kılıç diziye veda edecek. Dizinin mutlu sonla bitmesi bekleniyor. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.